Arkadaşlar, Yılmaz Bey, damat traktörden inmiyor.
Çalışmayacağım. Bundan sonra böyle. Gece uyku yok. Bu ne ya? Damatlar, Ortaören'de damatlar inmiyor. Bu ne abi çektiğimiz? Ortaören'deyiz efendim. Biz çekmekten, siz izlemekten bıkmadınız değil mi? Bayağı meşhur oldu bu köy. Çok meşhur oldu. Vardır. Ortaören'in gelenek göreneklerinden damat inmiyor arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum, Ortaören'de damat olmak çok güzel. Vallahi çok şanslılar bu damatlar. Çok şanslılar. Yiğit başımız nerede? Ya ben seni ilk defa görüyorum. Ya o kadar düğün çektim. Kimsin sen ya?
Ben halasının oğluyum.
Yani Kaya abiyi gördük, Zekeriya abiyi gördük, Osman abiyi gördük. Ye, ye, jenerasyon.
Evet.
Adın ne?
Şener.
Ben o zaman buradan Zekeriya abinin kulaklarını çınlatmak istiyorum. Ona bir parça göndermek istiyorum. Ne diyelim Zekeriya abiye? Senden vazgeçtim Zekeriya abi, senden vazgeçtim. Senin yiğit başlığın şöyle böyle, senden vazgeçtim. Alkışlar Şener abiye gelsin, yeni yiğit başına.
Senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Senin sevdan yanar döner, senden vazgeçtim.
Alkışlar Şener abiye gelsin, yeni yiğit başına. Ee, bir ahlakı var, bir gülebilir misin abi ya? <laughs> E, efekt olarak kullanacağım ben bunu montajlarda. Erol Taş bile bu kadar gülmüyor. E, bak, e, abi bir daha alabilir miyim ya, hoş. <laughs> Ee, gelir gelmez yemekte yemekte oturduk. Yemekte aynı kahkaha dedim, herhalde numara yapıyor. Abi gerçekçi misin dedim. Yok gerçekten böyleyim dedi. Ya doğuştan gelen bir hüner, yetenek dedi. Ee, sinema bilseydi seni bu efekt olarak kullanırlardı sen abi. Son kez alacağım ben. Son kez sıkmayacağım sizi. <laughs> Vallahi numara değil. Böyle yapıyor efendim. E şimdi damat beyin bir abisi var. Musa Yılmaz, biliyor musunuz? Tanıyan var değil mi? Biliyorsun. Ya böyle eve gidiyorum, bir Facebook'a giriyorum. Aynen böyle. Ee, şoförlük yapıyor. Ee, böyle de bir gösterişli havası var. İstanbul yolcusu kalmasın.
Böyle. Ertesi gün bir bakıyorum. Tokat'ta gelin almadayım. Yani on parmağında on hüner. Bayağı hünerli yani. Birazdan birazdan hünerlerini göreceğim senin. Bir, birazdan artist yani. Y, e, ha, Musa Yılmaz olarak Facebook'a girin görürsünüz. Yok Artova yolcusu, yok İstanbul yolcusu kalmasın. Arabaya böyle sanki araba. Antalya yolcusu kalmasın. De, biliyorsunuz değil mi? Hüneri var. E, düğünlerde gelin indirme. Artova'da gelin indirmedeyiz. Ama hava böyle. Yani Kadir, Kadir İnanır'da yok. Şey, o, o hava Kadir İnanır'da yok. Peki. Salih dayıcığım nasılsın? Gel bakalım seni de alalım. Yani Musa abi ne kadar hava yapsan da ailenin en yakışıklısı burada vallahi. Hakkını yemeyelim, iyi de öldür. Sen ne kadar poz veriyorsan ver, ne kadar hava yaparsan yap. Burada. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin, sağ ol Yılmaz Efendi.
Nasılsın, iyisin? Böyle yormuşlar seni dayım ya.
Çok iyiyim, çok iyiyim. Allah hayırlısını nasip etsin cümlesine. İşte
Küt küt atıyor kalbim. Bitmedi gitti.
kalbim ne yapacak?
Verecek bir şey yok kalmadı mı yoksa? <laughs> Küt küt. Ee, kalp ritimleri oynadı.
Yanıyorum bir Sivaslı uğruna.
Ee, değil mi? İnmiyorsun. Ya işi var, gücü var, parası var, maaşı var ama inmem diyor. Yani sonuçta yeni yuva kuruyor.
Karımlı'dan iki dönüm tarla veriyor.
Nereden efendim?
Karımlı'dan.
Karımlı'dan iki, iki dönüm. İ, iki, ne?
Oranın metresi ucuz, metresi ucuz oranın metresi.
Ucuz.
Dönüm ucuz oranın.
Vallahi sizi ben bilmem ama ben damat beye soracağım. Damadım ne diyorsun ya? İki dönüm.
Olmaz abi.
Oo. Sen dur artist, sen dur. Şuna bir, bir fotoğraf çekin mi? Sen bugün fotoğraf çekindin mi? Düğünümüze bekleriz. Yaptın mı?
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah.
Bir dönüm de vermedi mi?
Vermedi mi?
He, vermedi.
Hiç vermedin mi? Sen oğlan bu hava nereden geliyor senin abi ya? Ha? Niye havalasın lan? Hiçbir şey almamışım baba.
İki dönümüne kabul etmiyor. Ama bir dönümü de kabul etmiyor.
Yeni gençlik böyle abi. İşine gelirse. İşine gelirse.
Hep sıfır evde duruyor. Vay yavrum var öyle mi?
Vay bak işte içinde kalmış gördün mü? İçinde kalmış bu. Niye? Ben evlendim diyor. Oturdum ama diyor yeni daireyi aldı diyor. Daha ne olsun diyor. Sen var mı başka bir şey kabul etmem dedi ama şimdi aranızı açmak istemiyorum ben.
O kabul eder. Tamam.
Enişte salla gelsin, beş dönüm daha ver.
Vallahi zaten
Babadır yani sonuçta, değil mi? Yapmış yani.
elli dönüm nereyse ver orayı.
Güzel bir düğün yapmış sana. Ya halledelim bunu. Ba Şimdi babayı aldık ama e, birazdan havana göreceğim. Ayhan abi nerede ya? Küçük Emrah, ailenin küçük Emrah'ı. Hiç nerelerde?
Ayhan seni arıyor.
Ayhan Yılmaz. Sen niye yapmıyorsun abi? Hop buradayım, hop şuradayım Facebook'ta.
Ben yapmıyorum, benim işim değil.
Sen ne yapıyorsun? Sen de hep pancar tarlasında görüyorum seni. Çalışkan, vallahi ailen, ailenin çalışkanı. Ailenin artisti. <laughs> Bu.
Bu arazi işlerine bak.
Zaten hiçbir şey demeye gerek yok. Muhteşemsiniz Meryem abla ve e, Salih amca. E, kardeş, kardeşlerden de düşer mi? Bir şeyler verilir mi?
Tabii canım.
Ne canım?
Canımı vereyim ne?
Bunu da buldur. Bu da Şenel'den aşağı değil.
Oo, hedefe dikin bakalım, canını verecekmiş. <laughs> Öyle, bu da mı çok gülüyor?
Buldur. Sen Şenel'i bırak, Şenel'i buna bak.
Güzelim ne var, annem bana.
Güzel bir kahkaha, ne veriyorsun kardeşine?
Vallahi e, mal sahibi ben değilim. Ben de aynı onun gibi.
Bu diyor kese bir daha. Vallahi.
Ayhan bir
Ee, kese bir diyorsun herhalde. Ee, ya şu yakışıklıya da şu kardeşi de verilmez mi ya?
Bir düve ver hadi.
E, ne veririz canım?
Korkma.
Ben de bir şey yok herhalde düşündüğüne göre. Ailenin bitiği. Ailenin bitiği bu. Bundan, sen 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 birazdan alacağım seni.
Dokunmayın bana, rahat bırakın.
Gel bakalım. Sen de Musa Yılmaz gibi gez havalı havalı.
Evet Yılmaz Bey buyur.
Bir fotoğraf çeksene, Yılmaz'la düğündeyiz. Ya nasıl dayandın Sarı dayı bunlara ya? Bebekken böyle ağlarlar mı gülerler mi bilmiyorum ama fazla.
Sesim gitti gitti. O sesi
Ha, gitmeyeydi buradan Akınköy'üne giderdi ses.
Yok yok.
Anladım. Ee, şimdi e, onu da alacağız. Ne veriyorsun efendim? Hadi bak, ha, havalanmayı er meydanında yapacaksın kardeşim.
Ne mi veriyorum? Abisinden bir güzel bir çeyrek.
Abisinden güzel bir çeyrek. Tamam, takılara birazdan geçeceğiz.
Dur, dur, verme verme.
Şimdi <clears throat> şimdi her anne babanın en büyük hayali, en büyük muradı nedir? Evlatlarını yetiştirip mutlu gününü görmek. Ee, damat beyin annesi çok değerli bir insan. Gerçekten benim için çok değerli.
Ah anama anama dayanamam anama. Acısı kesilirdi eli de ise yarama.
Ah anama anama dayanamam anama, acısı kesilirdi elde ise yarama.
Damat Bey'e soralım bakalım ya. Sen böyle na hayallere daldın ama biz seni unuttuk, kusura bakma. Ee, bir duygularını alalım, var mı ee, Musa abin? Ayhan abiye dokunma gariban o ya, küçük şey.
Yıldırım'dan beş dönüm tarla olmayınca bilmiyorum.
Nereden efendim?
Yıldırım'dan.
Oo, alkışlıyoruz. Yıldırım'dan beş dönüm tarla istiyoruz efendim.
Var mıydı öyle yağmurda?
Abi senin için de iyi oldu. Niye biliyor musun? Facebook'a geçersin. Kardeşime Yıldırım'dan beş dönüm tarla. Bir fotoğraf yaparsın böyle Facebook'ta.
Der miyim ben? Onu demem.
Şu gözlere baksana, projektör gibi der misin? Ailenin akıl küpü. E şimdi biz bir aranızı yapalım. Beş dönüm diyor.
Ama ziraattan üç dönüm tarla.
Kesin su olmayan yerdir orası. Sen ne uyanıksın? <laughs> Kesin, kesin su vardır diyor. Kesin çorak bir yerdir orası senin verdiğine göre. E, efendim?
Çok güzel bir yer bu. Hem de yazın ekin bir şey, ekin biçmesi çok güzel oluyor. Rüzgar vuruyor ki ooo.
Daha gelirse belki de gelir iyice. Ne diyorsun damat?
Olmaz abi, orayı kendi al.
Vallahi olmaz diyor. Ben fazla uzatmak istemiyorum ama damadın gönlünü yapamıyorsun kardeşim. Bu Facebook'ta hava atmaya benzemiyor. Salih amca, yapalım iki kardeşin arasını. Hadi bakalım Musa Yılmaz.
Daha Allah'tan ne istiyorsun oğlum? Yeter lan. Üç dönüm tarla ziraattan. He, taşını peklersiniz beraber.
Ümidim.
İki dönüm daha lazım.
Ee, ya diyor ki abi evlendim iki nüfus.
Ahlandan üç dönüm daha lan.
Nerede?
Ahlandan beş dönüm.
Ahran.
Ahlan, ahlan kel.
İyi mi? Örterenliler orası. Güzel mi? Güzel mi? Ben bilmiyorum bak. Güzel mi Ümit?
Bayır abi oraları.
İtişüğünde bizim var, taş ektim, taş bitiyor onu.
Ya sen gerçekten çok uyanık çıktın ya. Vallahi çok uyanık ya. Dondu kaldı damadım burada ya. Yakışıklı damadım benim.
Aa bir dönüm de.
Aa dur, bülbül dile geldi gel.
Ayhan'a kaç dönüm vermiş Ayhan'a?
Ana bak dayanamadı, gördün mü? Vallahi dayanamadı.
Sen ne yiyeceksin yavrum iki dönüm? Zamanı gelince derim ben sana.
<laughs> Sen ne yiyeceksin diyor. Onlar var ya işbirliği yapmıştılar. Tamam mı? Onlar beraber seni düşün.
Git Ümit karnını doyursun de.
Şenel abi sen burada senden bir kaka daha alacağım. Şimdi ne diyorsun Ümit'im?
Tamam hadi bakalım.
Abi şimdi bir dakika. Damadın gönlünü yakışıklım kaç bakalım oradan. Vallahi benim Musa Yılmaz öyle bir indireceksin ki buradan. Hem de Facebook'ta da fotoğraf çekineceğiz seninle. Alkış istiyoruz. İnmiyoruz.
Sen ne istiyorsun? Tarla mı istiyorsun?
Tamam.
Zaten beş.
Sen başkasın, başkasın. Ah nafile, bambaşkasın. Sen başkasın.
Zaten beş tane tarla kaldı. Sana mı vereyim?
Çerkezköy'e bilet istiyor Çerkezköy.
Ben...
Tamam. Benim vereceğim bitti. Hadi Ayhan gel bakayım.
Onu saymıyoruz. Ee, e, Meryem abla ile Salih amcayı es geçiyorum. Ve damat beyin kardeşleri bakalım Yılmaz Gürel'i indirebilecekler mi?
El vurun eller tutulsun, halayda başı bulunsun. Davul zurna çalsın bugün dokuz köyden duyulsun. El vurun eller tutulsun, halayda başı bulunsun. Davul zurna çalsın bugün dokuz köyden duyulsun. Davul zurna çalsın bugün dokuz köyden duyulsun.